Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eseri de okumaya, eseri takip etmeye devam ediyoruz. Eserde ilim kitabı başlıklı konularda bir kimsenin Müslüman olmasına vesile olan Babu fiman esleme ala yedeyhi ahadın. Birinin eliyle Müslüman olan, birinin eliyle yani birinin vesilesiyle Müslüman olan başlıklı bölüm okuyoruz ve 336 nolu hadis-i şerif. Haddesena Half İbni Amr el-Akeberiyi Haddesena Muhammed İbni Muaviye en-Nisaburi Haddesena Leys İbni Sa'd an Yezid İbni Ebi Ahbab Leys İbni Ebi Ahbab an Ebul Hayr an Ukbe İbni Amir gale gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ukbe İbni Amir radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men esleme ala yedeyhi raculun, kim bir adamın vesilesiyle, eliyle, eli üzerine Müslüman olursa vücibet lehul cennet. O kişiye cennet vacip olur. Revahu Taberani fi selaseti. Taberani 3 kitabında da buna yer vermiş. Evsat, Kebir ve Sagir'de. Ve fihi Muhammed İbn Muaviye en-Nisaburi. Hadisin ravileri arasında Muhammed İbni Muaviye en-Nisaburi olup vasakahu Ahmet, İmam Ahmet onu güvenilir bulmuş ve da'afahu ekseren nas, ama insanların çoğunluğu onu zayıf bulmuş. Gala Yahya İbni Ma'in kezzab. Yahya bin Ma'in ise ona yalancı demiştir. Evet. Ayrıca Gultu ve te'ti ehadis hazal bab fil cihad. Bu hadisi cihat bahsinde de benzer şekilde naklettiğini söylüyor Mecmauz Zevaid müellifi Heysemi. Evet, başka bir bölümde buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.